Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Şimdi size bir maaş bordrosu göstereceğim ama şok olacaksınız diyebilirim. Ee, bu ay biliyorsunuz çoğu kurumda, büyük illerde, büyük kurumlarda maaş ilave ikramiye yattı. Bu da toplam minimum kırk sekiz kırk dokuz, maksimum. Ben altmış beş dedim lakin yetmiş ikileri bulmuş. Bir, e, arkadaş gönderdi bana da. Ben de açıkçası şok oldum ama tabii kurumdan kuruma göre değişiyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı yani, e, iyi maaşlar alan, maaş veren kurumlar. Lakin diğer kurumlarda orta. Eğer ki, e, tabii yani aldığınız zamlı maaş, zamı aldığınız ay, Eylül ayı ondan sonraki aylarsa tabii az olacaktır maalesef ki. Temmuz'da zam alan kurumlar bin üç yüz yetmiş sekiz T L'den hiç olmasa iyi maaş ve ikramiyeler almış durumdalar. Şimdi geçelim bordroyu incelemeye. Kendi bordronuz da yanınızdaysa arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nda, diğer kurumlarda olabilir, çalışabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Şimdi çalışma günü otuz bir gün. Fazla mesaisi bu arkadaşımızın on yazıyor gördüğünüz gibi. Fazla mesainiz varsa onu da ekleyeceksiniz. İkramiye tutarı kırk bir bin üç yüz elli dokuz nokta yirmi yapıyor. Bu brüt yazıyor arkadaşlar. Yani yirmi beş bin üç yüz elli dokuz T L ya-, yapmıştır yani net olarak. Tahakkuk tutarı yüz otuz altı nokta beş yüz seksen yapıyor. Yemek, yol hepsi on altı güne hesaplanmıştır. Bakın yemek, yol, bir de fazla mesai var. on gün. Ee, sosyal yardım tutarı yirmi dört nokta yedi yüz otuz beş nokta otuz dört. S K işveren katkısı yirmi iki nokta dört yüz otuz dört yapmıştır. Fazla mesai tutarı bakın üç bin yüz yirmi dört nokta doksan iki T L yapmıştır. Ücret tutarı kırk iki bin dört yüz yetmiş üç nokta seksen dört. S K işsiz işveren katkısı iki bin yüz seksen sekiz. Şimdi maaşa eklenenler nelerdir, bunlara bakalım. İnceleyelim sizlerle birlikte. Öncelikle şurada sosyal yardım. Bu herkeste aynıdır. üç bin otuz üç nokta sıfır iki. Yol yardımı herkeste farklılık gösterir. bin kırk dört nokta on altı. Şoför meslek tazminatı bu arkadaşımızda var sadece. dört yüz doksan sekiz nokta elli altı. Giyim yardımı arkadaşlar her kurumda değişik gösterir. Bazı kurumlar, e, her ay verir. Bazı kurumlar ise toplam yılda bir defa verir. O da mesela Sağlık Bakanlığı'nda bu ay Eylül maaşı ile birlikte, e, giyim yardımı da ödemiş. Bu da bin dokuz yüz otuz nokta altmış sekiz T L yapmıştır. Hizmet primi sadece Sağlık Bakanlığı'ndadır arkadaşlar. E, o da beş bin beş yüz elli beş T L yapmıştır.
İkramiye kırk bir bin üç yüz elli dokuz nokta yirmi, gece çalışma saati, e, saat ücreti bakın yetmiş altı saat çalışmış. E, dört bin sekiz yüz seksen dokuz nokta seksen dört var burada gördüğünüz gibi. Hizmet zammı, e, yetmiş beş, yemek yardımı yedi bin yedi yüz sekiz nokta on altı, bunun istisnası var arkadaşlar. iki bin beş yüz yirmi üç nokta sıfır dört T L'si istisna. Günlük ücret tutarı. E, bu arkadaşlar, e, günlük ücretiniz ya otuz bir günü ne çekiyorsa o kırk iki bin yedi yüz otuz yedi nokta seksen dört. Fazla mesai gündüz ise, e, on yazıyor gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar yapıyor üç bin yüz yirmi dört nokta doksan iki. Bakın toplamı yüz on bir bin nokta dokuz yüz elli yedi nokta otuz yapıyor. Şimdi sizdekinden farkı bakın burada neler fazla var. Giyim yardımı var bin dokuz yüz otuz. Hizmet primi var beş bin beş yüz elli dokuz. Yaptı mı yedi bin beş yüz. Gece çalışma var dört bin sekiz yüz. Artı gündüz var arkadaşlar. Yani bir on beş bin oldu mu? Bir de yemek yardımı var arkadaşlar. Burada biraz fazla istisna tutar falan var. Yani yirmi bin fazla. Bundan dolayı, e, kafanız karışmasın. S K P E K tutarı yüz dokuz nokta dört yüz otuz dört, S K işsiz işveren katkısı iki bin yüz seksen sekiz, yıllık vergi matrahı üç yüz seksen dört nokta yüz kırk yedi ve gelir vergisi istisnası üç bin dört yüz nokta kırk iki, S K çalışan katkısı on beş bin üç yüz yirmi, aylık vergi matrahı doksan bir bin dört yüz kırk üç, damga vergisi altı yüz doksan yedi nokta doksan dört, S K işveren katkısı yirmi iki bin dört yüz otuz dört nokta sıfır iki, S K işsiz çalışan katkısı bin doksan dört nokta otuz dört. Sendika kesintisi bakın yüzde yüzünü kesiyor. Bu kadar maaş alınsa da, e, ne kadar üstüne gelir gelinse de arkadaşlar gördüğünüz gibi kesintiler de çok fazla. Gelir vergisi yirmi bir bin iki yüz seksen dokuz nokta otuz üç. Yani kesebildikleri kadar kesiyorlar. İşçi ne kadar alırsa fazlasını vergiye veriyor. Öz Sağlık ve Sosyal Hizmet İş Sendikası günlük, e, bir günlük Y M S'ini güzelce alıyor. Net bakın, bakın şimdi burada, e, net ödenen tutarsa yetmiş iki bin yüz elli altı nokta yirmi beş T L'dir arkadaşlar. Tekrardan yaklaştırayım. Net bu arkadaşımız yetmiş iki bin yüz yetmiş altı T L almıştır. Bakın eğer ki şöyle söyleyeyim, burayı lütfen dikkatli dinleyin. Eğer ki Eylül'e zam aldıysanız zamsız maaşınız yatmıştır. Artı ikramiye elli bin civarı. Onun üzerine fark bordrosu vardır. beş bin altı bin civarıdır. elli altılarda almışsınızdır toplam.
Eğer ki Eylül'de zam aldıysanız minimum elli sekizlerde, maksimum altmış beşlerde olacaktır arkadaşlar. Zamla birlikte. Şimdi Eylül ayında zam alan kurumlar daha zamlı maaşlarını almıştır. Bundan sonraki ay zammı hissedeceklerdir, öyle söyleyeyim. Sadece ikramiye yattı diye biraz insanların kafası da karışıyor. Bu arada ikramiyeler çok az ilde kaldı. Yatmayan hepsi de yatıyor arkadaşlar. Ee, sırasıyla yatırıyorlar. Farklı bir sorunuz varsa yoruma yazabilirsiniz. Rabbim sağlıkla harcamayı nasip etsin. Bizleri de bu vergi sisteminden kurtarsın. yüzde yirmi yedi vergi diliminin zorluğundan kurtarsın. Yardımcı olsun Rabbim. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.